Hayatın sahibinin Allah olduğu, yeryüzüne getirenin Allah olduğu, yeryüzünden götürenin Allah olduğu anlatılmadan sen hangi idareden bahsediyorsun, hangi hayattan bahsediyorsun? Yaşadığımız şu hayat, insan hayatı demek için yüz bin şahit lazım. İnsanlar inim inim inliyor. İşçiler ağlıyor, memurlar ağlıyor, şehit anaları ağlıyor, şehit babaları ağlıyor, emekli adamlar ağlıyor, banka kuyruklarında ölüyor. Buna siz hayat mı diyorsunuz be? Adaletsiz hayat, merhametsiz hayat, kimse kimseyi aramıyor, sormuyor, paylaşmıyor, dertleşmiyor, herkes birbirine kaygıyla, korkuyla bakıyor. Böyle hayatın içine tüküreyim. Öyle hayat mı olur? Geçenlerde İmeş Sanayi Camisi'ne derse gidiyorum, vaaza gidiyorum. Bir arkadaş arabayla beni kapısında bıraktı, İMES'in sanayinin kapıda bıraktı gitti. Ben de yaya olarak camiye iniyorum. iki yüz metre yürüyeceğim. Kimse yok. Yürüdüğüm istikamette karşıdan da bir orta yaşlı bir adam geliyor. Ben ona doğru gidiyorum, o da bana doğru geliyor. Bir Müslüman olarak yaklaştığım zaman siz söyleyin ne yapmam lazım? Vallahi selam verdim. Esselamu aleyküm dedim adama. Adamda ses yok, tıs yok. İki adım daha yaklaştı. Beyefendi nereden tanışıyoruz dedi. Beni yiyecek herif ya. Nereden tanışıyoruz? Dedim ki beyefendi tanışmıyoruz. Tanışmıyorsan niye dedi esselamu aleyküm diyorsun dedi. Ne bileyim ki sen kimsin? Selam verip yaklaşıp cebimden cüzdanımı ne bileyim ki almayacaksın dedi. Ve o gün akşama kadar şuurumu toplayamadım. Selam veremiyorsun hayvana, hayduda. Kimsenin kimseye itibarı, itimadı kalmamış. Ne bileyim ki diyor selam verip yaklaşıp cebimden diyor cüzdanımı almayacaksın ulan diyor. Bana ne, ne münasebet bana selam verdi. Beni dövecek adam burada ya. Böyle toplum olur mu? Siz buna hayat mı diyorsunuz? Siz bu topluma Müslüman toplumu diyorsunuz. Adama gülenler be. Bakın toplumu ne hale getirdiler. İmansız olursa, Kur'ansız olursa, İslam eğitimi, Kur'an eğitimi vermezseniz o toplum canavarlar toplumu olur. Kimsenin kimseye itibar olmaz. Yapmayın Müslümanlar. Şu siyaset adamlarının şu komisyonlarda kavga eden milletvekillerinin yakasından tutun, tutun bu adamları, anlatın bunları.
Yürümez bu, mümkün değil. İman olmadan kardeş olunmaz. İman olmadan huzur olmaz. İman olmadan mutluluk olmaz. Bunu anlatın siyasilere. Bunu anlatın bürokratlara. Bunu anlatın parlamenterlere. Vallahi olmaz. Kur'an'ı şahit tutuyorum, olmaz. Huzuru bulamazsınız. Askerlerin ve polislerin sayısını on katı artırsanız vallahi huzur olmaz. Bak yeminle söylüyorum. İman olmadan olmaz. Vatanı sevdiremezsiniz, toprağı sevdiremezsiniz, yeri sevdiremezsiniz. Hayatı sevdiremezsiniz, büyüklere hürmet ettiremezsiniz, küçüklere şefkat göstertiremezsiniz. Hepsinin özü İslam ve imandır. Bunu vermeden bir yere gidemeyiz. Bunu aşılamadan bir yere gidemeyiz. En büyük aşı imandır. Yahu kardeşler, değerli insanlar, temiz adamlar, abdestli kardeşlerim. Bir ağaçtan bile normal bir meyve almak için senede birkaç kere o ağaca musallat olacak haşeratı öldürmek için o ağaca birkaç sefer ilaç veriyor musunuz, vermiyor musunuz? Bir ağaç ya meyve versin diye yani bir şeyler. E sen bu çocuklara ne verdin ki ne istiyorsun be? Adama sorarlar. Bu üniversitede okuyan öğrencilere ne verdin? Ne verdin ki ne istiyorsun? Bir patlıcanı, bir biberi ve bir domatesi bile sağlam alabilmek için ilaç veriyorsun, bakım yapıyorsun, köküne, dalına, ilaçlama, sulama, bakım ve bir patlıcan kadar insanın haysiyeti yok mu ki hiçbir şey vermeden bir şey bekliyorsun? Sen kimi kandırıyorsun? Ve bu toplumun bu gidişinden huzursuz olmak lazım. Bozuk toplum. Toplum bozulmuştur. Kokuşmuştur. Sistem bitmiştir, sistem çökmüştür. Onlar kendileri söylüyorlar. Peki ne olacak? Rahatsızlık duymak lazım. Şimdi soruyorum sizden bir kardeşimiz evinde şu sıcak, bak şu anda yirmi sekiz derece sıcaklık var. otuz derece çıkacak. Evinizde buzdolabınız bozulsa, buzdolabı bozuldu ya. Elinizi kolunuzu bağlayıp oturuyor musunuz ya buzdolabı bozuldu ne yapalım diyor musunuz? Vallahi rahatsız oluyorsunuz. Buzdolabının bozulmasından rahatsız oluyorsunuz. Hemen telefona sarılıp servisini arıyorsun, tamirci arıyorsun, çare arıyorsun. E, toplum bozulduğu zaman niye huzursuz olmuyor? Niye çaresini aramıyorsun? Bir buzdolabı bozulduğu zaman rahatsız oluyorsun da toplum bozuldu lan, cemiyet bozuldu be. Hani tepkiniz, hani rahatsızlığınız? Herkes keyfini devam ettiriyor.
Çocuklarımız bozuluyor, yavrularımız, kızlarımız bozuluyor. Bakın görüyorsunuz işte şehir şehir çırılçıplak soyunarak konserler veriyor adına sanatçı dedikleri. Neresi sanatsa, ne kadar iştahları kabartması mümkünse o kadar soyuna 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 sahnelerde bu şarkı söyleyenler ne yapıyor düşünmüyor musunuz? Bu evlenemeyen gençler nereden nasıl çare bulacaklar? Bu tahrikin sonu nereye gidecek? Bakın o şarkıyı okuyanlara devamlı kin başladı, düşmanlık başladı. İşte hepsine kurşun sıkıyorlar, görmüyor musunuz? En tanınmış şarkıcılara kurşun sıkılmıyor mu? Köpürtüyorlar iştahları. Şehvet kabarıyor, iştah kabarıyor. Efendim bir saatte üç milyar para alıyor şarkıcı. Bir profesör bir senede alamadığı maaşı şarkıcı bir saatte alıyor sahnede ya. Böyle toplum olur mu? Bir futbolcuya ödenen paraya bakın, üç buçuk trilyon. Bütün profesörlerin maaşını topluyorsunuz, bir futbolcunun bacağının bedeli etmiyor. Bu toplum nasıl ayakta kalacak? E şimdi cemaat, Müslümanlar, insanlar, toplumun fertleri, nasılsın, iyi misin diyoruz. İyiyim hocam diyor. Ya senin neren iyi be evladım? Her tarafın dökülüyor. Ağız gevezeli, iyiyim diyor. E senin kızın, benim kızım, onun torunu, onun yeğeni, efendim üniversite kapılarında her akşam hüngür hüngür ağlarken ben iyiyim diyen adamın imanından vallahi şüphelenir. Ne iyisi? Nereniz iyi? Hani insani değerler, hani İslami değerler, hani ahlaki değerler? Hani insan dediğimiz varlık, bana gösterin. Kim kime güvenebiliyor, kim kime anahtarını emanet edebiliyor? Bak selamımı bile verecek adam bulamıyorum. Böyle toplum ayakta kalır mı? İşte bütün bunların sebebi, mahiyeti gelip imana dayanıyor. İman olmadan vallahi adam olunmaz. İman olmadan devlet bakanı olunmaz. İman olmadan devlet başkanı olunmaz. İman olmadan belediye başkanı olunmaz. İman olmadan insan olunmaz. İman olmadan vatan sevilmez. İman olmadan vatan için ölenlere saygı gösterilmez. Mehmet Akif figan ediyor. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Niçin yatıyor bu adamlar? İmanını, inancını koruyabilmek için bunlar şehit olmadı mı?
Vatan için ölmeye evet, o ölen çocukları doğuran kadınların başörtüsüne hayır diyebilir misiniz? Çelişkiye düşersiniz. Diyanet Başkanlığı'na soruyorsunuz, erginlik çağına girmiş bir kız, Müslüman bir kız, Müslüman bir kadın, başını örtmesi Allah'ın emri midir, değil midir diye Diyanet Başkanlığı, Din, Din İşleri Yüksek Kurulu'na soruyorsunuz, evet diyor, Allah'ın emridir diyor. Üniversite kapısına geliyorsunuz, YÖK'ün emri var, başını, başını asacaksın diyor. Ne olacak bu çelişki? Bir başkanlık Allah'ın emridir diyor, öbür başkanlık YÖK'ün emridir, ben başörtüsüyle seni almam içeriye diyor. Bu çelişki ne olacak Müslümanlar? Ben size söylüyorum. Bu çelişki nereye gidecek? Allah sonu.